Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Bu dağlar kömürdendir, geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir. Hadi Leylim Leylalım, ben yoluna kurbanım. Ya al canım kurtulam, ya ver derde dermanım. Bu dağlar eze dağlar, çiçeği teze dağlar. Bu dağlar eze dağlar, çiçeği teze dağlar. Tutaydım yar elinden, çıkaydım size dağlar. Tutaydım yar elinden, çıkaydım size dağlar. Hadi Leylim Leylalım, ben yoluna kurbanım. Ya al canım kurtulam, ya ver derde dermanım. Bu yol Pasin'e gider, döner tersine gider. Bu yol Pasin'e gider, döner tersine gider. Şurada bir garip ölmüş, kuşlar yasına gider. Şurada bir garip ölmüş, kuşlar yasına gider. Hadi Leylim Leylalım, ben yoluna kurbanım. Ya al canım kurtulam, ya ver derde dermanım. Ya al canım kurtulam, ya ver derde dermanım.